Hapishanelerde o kadar büyük acılar gördüm ki çoğunun duağı açılmamıştı. Allah'ıma yemin ederim, başkalarına yandığım kadar kendime yanacak zamanım olmadı. İşte yine onlardan bir tanesi. Da anıya geçmeden önce canlar, sizden çok özel bir ricam var kendim için. YouTube kanalıma abone olur musunuz? Yapacağınız şey çok basit. Tık, bitti. Lütfen, bu benim için gerçekten önemli. Koğuşa bir adam geldi. Benim yaşlarımda. Gariban, köylü tipli birisi. Severim o tipleri. Bir zaman sonra da doğal bir şekilde biz bununla konuşmaya başladık. Okuma yazması yok. Amele. Bir zaman sonra utana sıkıla bana dedi ki, abi eşime bir mektup yazabilir misin? Yazarım dedim seve seve. O söyledi. Kendi dilince. Ben de bunu daha da güzel bir hale getirip yazdım, gönderdim. Bir zaman sonra cevabı geldi. Okudum olduğu gibi. Öyle bir mektup işte. Sonra bir mektup daha yazdık. Onun da cevabı geldi. Okudum. Sonra bir mektup daha. Onun da cevabı geldi. Okuyamadım. Boşanma dilekçesiydi.